Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size yeni bir projeden bahsedeceğim. Showcase, Türkçe adıyla Vitrin, Daha Marco'nun havuzunda bulunmaktadır. Önce bu projeyi açıklamak için toplam yüz yirmi milyon adet tokeni var. Dolaşımdaki arzı filan burada bulunmaktadır. Bunun linkini atacağım size. Sizler kendiniz okuyabilirsiniz. Benim anlatmam, buradaki yazıları tekrar okuyacağım için gerek yok. Ortakları şunlar: Polygon, Chain, U M A. Yatırımcıları burada. Burada tek gözümüzü çarpan takım için yüzde on sekiz. Biraz yüksek bir oran. Daha sonra bunun whitelist'i için bu whitelist linkini de atacağım sizlere. Şu yukarıda yazılan yazıyı okursanız iyi olur sizin için. Twitter'da takip ediyorsunuz. Telegram'ına katılıyorsunuz. Web sitesine giriyorsunuz. Hemen şurada sizden e-posta isteyecek. E-postaya girip katı kalına tıklayacaksınız. Güncel kalın diye. Daha sonra burada e-posta adresiniz, MetaMask cüzdan adresiniz. Onu zaten daha önce göstermiştim. Şöyle. Şunu alıp şuraya yapıştırıyorsunuz. Buraya kendi Twitter kullanıcı adınız başında et olacak şekilde, Telegram kullanıcı adınız başında et olacak şekilde yapıyorsunuz. Whitelist yirmi yedi, yirmi yedi Nisan'da açıklanacak. Yine bunu biz Telegram duyuru kanalında sizlerle paylaşacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.